İki yıl önce boşandım eski eşimin e, çocuğumu görmek için e, görüş gününde çocuğumu ona gönderdim. yirmi dokuz Haziran iki bin yirmi üç tarihinde. otuz Haziran'da da aldığımda da çocuğum e, kollarında ve bacaklarında mor bir şekilde bana geri geldi. Çocuğuma kim yaptı dediğimde e, karşı tarafın e, ismini ve e, sevgilisinin ismini verdi. Çocuğum babasına abi diye e, bilmektedir, onu demektedir. Abi yaptı ve Sidoş yaptı diyerekten bacaklarını böyle böyle vurdu. Ben hiç zaman kaybetmeden hastaneye gidip darp raporu aldım. Arkasına da e, polis karakoluna gidip şikayetçi oldum beyefendiden. Ama şöyle bir şey oldu. E, savcılık tarafından beyefendi ifadesine göre kovuşturma hala bu kişinin yanına gitmektedir. E, yani ben de göndermek zorundayım. Çünkü ellerinde bir mahkeme kararı vardır. E, çocuğumun orada can güvenliği yoktur. Çocuğum geceleri sürekli ağlayaraktan uyanıyor. İşte yapmayın, etmeyin diye bağırıyor. Benim çocuğum en yakınlarına bile artık korkaraktan yaklaşıyor. Sürekli benim arkama saklanıyor. Beni yanından asla ayırmıyor. Karşı tarafa giderken ağlıyor. Gitmek istemediğini dile getiriyor. Orada görüntülü konuşsak bile ne, çocuğum hani gel beni buradan al diyor. Yani bu karşı taraf zaten öncesinde beni sürekli tehdit etmiştir. Bu kişi hakkında uzaklaştırma kararı almışımdır. Bunun neticesinde şöyle düşünüyorum. Çocuğumdan çıkartıyor büyük ihtimalle hıncını. Yani o daha küçük bir çocuk. Buradan hani devlet yetkililerine sesleniyorum açıkçası. Gereğinin yapılmasını arz ediyorum. Çocuğumun bir an önce o kişiyle kişisel ilişkinin kaldırılmasını talep ediyorum. Çocuğun psiko, e, psikolog eşliğinde verdiği ifadede de zaten beyan etmiştir. Abi vurdu diyerekten çocuğum beyan etmiştir orada da. Buna rağmen ama hala karşıdaki kişi hiçbir ceza almadı ve dosyaya takipsizlik verildi. Ben abilere gitmek istemiyorum oraya diyor. Bana sürekli bağırıyor, bana kızıyor, bana vuruyor diyor. Hani lütfen beni gönderme diyor. Ama elden bir şey gelmiyor. Devlet kararı olduğu için mecbur gönderiyorum.